Saklambaç oyununda ebe değilseniz ve bir yere saklanmışsanız ebe olan kişi sizi bir yere kadar arar. Adım adım cesaret edip ortaya çıkıp oyunu kazanmaya niyetlenmek gerek. Eğer olduğun yerde durup korkuyorsan seni kimse bulmayacak. Sen saklandıkça kimse senin farkına varmayacak. Çünkü cesaret her şeyi kaybetmişken ortaya çıkmak değil. Her şeyi kaybetme pahasına göze almaktır. Cesaret bir şey bittiğinde beklemek değil. Bittiği gerçeğini önce kendine sonra herkese söyleyebilmektir. Bilmem anlatabildim mi?
Gel, kafamı bozmadan gel, tut elimi düşmeden, kaderine kafa tut gel, bu son el.